Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği Selimiye Camii'nin restorasyon çalışmalarında sona yaklaşıldı. Kurşun kaplaması yapılan ana kubbenin aleminin montajına başlandı. Edirne'de yer alan ve muhteşem ihtişamıyla her yıl milyonlarca kişi tarafından ziyaret edilen Selimiye Camii'nin restorasyon çalışmalarında sona gelindi. Restorasyon sürecinden geçen camide kurşun kaplaması yapılan ana kubbenin aleminin montaj işlemine başlanıldı. Kubbenin kurşun kaplaması işleminden önce çıkarılan bakır alem temizlik çalışmalarının ardından onarıldı. Altın varakla kaplanan yaklaşık 700 kilogram ağırlığındaki 6 metre 30 santimetre yüksekliğindeki alem kubbeye taşınarak yerinde montajlanıyor. Restorasyon çalışmalarında görevli ekipler 29 parça olan alemin her bir parçasını kubbeye kadar asansörle çıkartarak merdiven yardımıyla yukarıya taşıyor. UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan ve 25 Kasım 2021'de restorasyon çalışmalarına başlanan camide kubbe çalışmalarının kısa bir süre içerisinde tamamlanması bekleniyor.
Türk İslam mimarisinin en önemli eserlerinden ve Mimar Sinan ustalık eseri Selimiye Camii'nin restorasyon çalışmalarına Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğü'nce 2021 yılı Kasım ayında başladık. Caminin bu süreçte ibadete ve ziyarete açılmasını temin etmek amacıyla iç mekanda yaklaşık 1000 kişilik geçici bir ibadet alanı oluşturduk. Tüm eserlerimizde olduğu gibi burada da akademisyenlerden kurulu bilim heyetimizle beraber çalışıyoruz. Buradaki amacımız caminin aslına uygun olarak en az müdahaleyle gelecek nesillere sağlıklı bir şekilde aktarılmasını sağlamaktır. Kurmuş olduğumuz iskelelerden sonra taş taş belgeleme çalışmalarımızı yaptık. Hasar tespit paftalarımızı oluşturduk. Bu doğrultuda yapılacak restorasyon ve uygulanacak restorasyon tekniklerine karar vererek uygulamalarımız devam etmektedir. Öncelikle daha önceki restorasyonlarda yapılan ve yapıya zarar veren çimentolu uygulamalar yapıdan uzaklaştırdık. Kurşun kaplamalarımızı söktük ve yapımızı statik olarak gözlemledik. Statik modelleme çalışmaları yaptık. Bu çalışmalardan sonra yapımızın ve minarelerin, camimizin ve minarelerin ciddi bir statik problemini olmadığını anladık ve uygulamalara bu yönde devam ettik. Kubbelerimizin güçlendirme, restorasyon ve kurşun kaplama imalatlarını tamamladık. Bugün itibariyle de ana kubbemizin aleminin montajına başladık. Alemimiz 693 kilogram ağırlığında olup toplam 29 parçadan oluşmaktadır. Yüksekliği 6.3 metredir. Alemimizin temizlik, onarım ve altın varak kaplamalarını yaptık. Montajını da inşallah 2 gün içinde tamamlayacağız. Edirne'nin simgesi Selimiye Camii en kısa sürede aynı ihtişamı ile ibadete ve hem iç ibadete hem de iç ve dış turizme kazandırılacaktır.